Bak bu Mayıs, mevsimin yaşama duran penceresi. Bu da gökyüzü, sana yağmaya hazır memeleri. Yol uzun, suyunda çimen yeşili olsun, cerenler kıyında büyümeli. Bu Afrika, sağında duran. Bu da Orta Doğu, savaşla açlığın oğlu. Çocuklar kan ve ölümle yıkanıyor bugünlerde. Başının üstünde kocaman bulutlar. Bu da senin gitmen gereken aydınlığın yolu. Bak bu özgürlük. Kuş kanadı altında uçsuz bucaksız mavi. Al kullan. Her an yanında bulundur. Bir yol azığı olmalı. Anladık. bin dokuz yüz gram ağırlığı cennetin. Araladım usulca kapısını yaşamın. Gözlerinde menefişler ve yalansız olmayı getirdin. Bak bu insan hamuru, onu tanı, sevgiyle yoğrulmalı. Bu yol senin yolun. Ayrılık da var, pıtrakla sarılmış döşeli taşları da. Her sabah bir bulut koparmaya uyan. Uzanan parmağına Yusufçuklar konmalı.